Selahaddin'i barışa mecbur bırakarak çok büyük bir iş başardınız. <clears throat> Kudüs bu büyük fedakarlığı asla unutmayacak.
Sadece üzerimize düşeni yaptık majesteleri.
Balian'ın şu Mazhar denilen adamı bulması planın kusursuz çalışmasını sağladı majesteleri.
Artık sen ben yok. Kudüs'ün kurtuluşu tüm ünvanları üzerimizden çıkardığımız bir adanmışlıktan geçiyor.
Ne güzel söyledin Balian. İşte Selahaddin'i barışa zorlayan da bu adanmışlıktan. Tekrar tebrikler.
Birçoğunuz Kudüs'e gitme kararı aldığımdan dolayı memnuniyetsiz. Bilirim. Şimdi herkes eteğindeki taşı döksün. Bu odadan çıktıktan sonra herkesi yek vücut görmek isterim.
Sultanım, bendeniz sıkıntılı durumlarda her zaman ehvenişer olanı seçmeyi makul bulurum. Beni Musul'a teslim etmek için hala geç değil.
Hayatta tek bir doğru yoktur Fazıl. Kendini feda etmek bazı halde cesaretten, bazı halde bencillikten sayılır. Kendi vekilinden vazgeçen bir sultan nasıl birlik çağrısı yapar? Hiç düşündün mü bunu?
Siz böyle münasip görüyorsanız benim söyleyecek sözüm yok. Tek gayem sizin önünüzü açmaktı.
Eğri oturup doğru konuşalım sultanım. Birlik çağrısında bulunsanız netice değişecek mi? Ya da Fazıl onlara verseniz. Allah aşkına söyleyin. Dindaşlarımızla bize karşı bir yakınlık görüyor musunuz? Ben Kudüs'ü fethetmek için onlarla birlik olmamız gerektiğine inanmıyorum. Aksine onları dize getirmek için ne gerekiyorsa onu yapalım derim.
Sen nasıl söylersin böyle bir sözü? Biz müminler bunca zaman birbirimize düştüğümüz için duçar olmadık mı bu zillete? Aynı hatayı tekrar mı edeceğiz?
Hele sultanım.
Doğru der. Benim ağabeyim düşmanları tarafından değil, kardeş bildiği dindaşları tarafından katledildi. Burada cenk denildi miydi, kanı benden daha fazla kaynayan yoktur. Ama hele izin verek, sultanımız neden cenk etmez anlamak gerek.
Sultanım, bu fırsat bir daha ele geçer mi bilmem. Bu kadar yaklaşmışken onlara istediklerini vermeyelim.
Fazıl'ı bahane edip bize örtülü savaş açanların cezalarını keselim, olsun bitsin. Böylelikle Beyliğinin boynumuza attığı kementten de kurtulmuş oluruz.
Kazansak bile böyle bir harbin alem-i İslam'da açacağı yaraları sarmamız uzun yıllar mümkün olmaz.
Ben sultanımızla aynı görüşteyim. O uzun ve meşakkatli de olsa daima hakikat yolunu seçer. Bir mümine de bu yakışır. Bize düşen ise kayıtsız şartsız ona destek olmaktır.
Börü Bey doğru söyler. Sultanımızın sayesinde inşallah Kudüs'e alnımız ak, başımız dik gireceğiz.
Sizin tecrübeniz hepimizden ziyadedir sultanım. Benim için tabiyet esastır.
Benim de kanaatim bu minval üzeredir sultanım.
Sultanım. Hz. Musa mukaddes vadi Tuva'ya vardığında Rabbimiz ona nalınlarını çıkar diye buyurdu. Bizim nalınımız nefsimiz. Ondan geçeceğiz ki tevhide ulaşalım. Sultan Nurettin ömrünü İslam birliğine adadı. Ben de onun yolundan yürüyeceğim. Son sözüm budur. Hazırlıklarınızı tamamlayın. Sulh için Kudüs'e gideceğiz.